Kova ve yükselen kovalar arkadaşlar merhaba. Şimdi Güneş ayın yirmi birine kadar Balık burcunda ve sizin ikinci evinizde, yani maddiyatla alakalı gündemleriniz olacak. İşte kazancınızı sorgulayabilirsiniz, kendinize yeni kaynaklar yaratmak isteyebilirsiniz. Kazançlarınızla ilgili değişiklikler olabilir. Aslında biraz bütçe planlaması yaptığımız bir ayda olacağız. Ayın yedisinde Başak Burcu'nda bir dolunay var ve bu dolunay sizin e, ortak kazançlarınızı aydınlatacak. Şöyle ki arkadaşınıza borç para vermişsinizdir. Bununla alakalı işte parayı almamışsınızdır, para gelmemiştir, gitmemiştir. Bununla alakalı dönüşler yaşayabilirsiniz. İşte e, nafaka, kredi, başka vergi, bu konularla alakalı ertelediğiniz gündemleriniz vardır. Bunlar gelip sizden ya kredinizin hani onaylanması haberi gelir ya da kredi borcunuzu kapatacaksınızdır. Eşinizden gelen parayla alakalı problemler varsa bunlar giderilecektir gibi gibi. Bunların hepsi size zaman hani e, aydınlanıp şifalanmanız için bir zaman. Devamında ise ayın yirmi birinden sonra Güneş sizin yakın çevrenizi aydınlatacak. Yani kardeşlerinizle, kuzenlerinizle alakalı gündemleriniz olabilir. Yeni bir eğitime başlayabilirsiniz, yeni bir ticarete başlayabilirsiniz, bir ticaret sözleşmesi yapabilirsiniz. Araç alım satımı gibi gündemleriniz olabilir. Bu anlamda da gayet desteklendiğiniz bir zamandasınız. Şimdi ayın on yedisinden sonra Venüs Boğa burcuna geçiyor arkadaşlar. Ve bu Boğa burcunda sizin dördüncü evinizde olacak. Yani evinizle alakalı yapmak istediğiniz değişiklik her neyse destekleniyorsunuz. E, burada size şans yardım edecek, taşınmadır, ev almadır, ev satmadır. Ya da aile büyüklerinizden rahatsızlığı olanlar varsa bunlarla alakalı şifa haberleri aldığınız bir zamandasınız. Ev içerisinde e, küçük küçük kazanımlar artar, geliriniz artar, desteklendiğiniz güzel bir zaman. Ama ayın onu ve yirmisi arkadaşlar Güneş ve Neptün kavuşumumuz var. Bu Neptün kavuşumu sizin para evinizde olacak. Güneş bizim hareketlerimiz, davranışlarımızdır. Neptün de onu bulandıran, yani aldanmalarımızı sağlayan gezegendir. Bu anlamda arkadaşlar e, maddi her konuda kredi çekmek, kredi almak, arkadaşa borç vermek, borç almak, iş değiştirmek, yeni bir sözleşme imzalamak, araç almak, araç satmak gibi gibi konularda ev almak, ev taşımak. Lütfen lütfen onu ve yirmisi arası bir karar vermeyin. İlla bir karar vermeniz gerekiyorsa tavsiyem yirmisi ve yirmi üçü arası karar vermeniz. Çünkü diğer zamanlarda verdiğiniz kararlarda çok sonucu net göremiyoruz. Daha böyle aldanmaya açığız, daha böyle ım, idealize edip karşı tarafı e, bize olabilecek sorunları görmediğimiz bir zaman. Bu anlamda lütfen ve lütfen dikkatli olun.